Zombi olsan ilk kimi yerdin?
Böyle bir soru sorulur mu?
Yani farz et ki bugün zombi oldun. İlk kimi yerdin?
Vallahi bilmiyorum. İlk kimi yerdim çok açık bir cevap verebilirdim ama veremiyorum şu anda.
Şu an veremiyoruz diyor. Şu an veremiyoruz diyor.
Veremiyorum. Ama çok açık bir cevap verebilirdim. Eğer verirsem kötü şeyler olabilir.
Tamam, kulağıma söyleyebilirsin bak.
Yok yok.
Peki zombi oldun. İlk kimi yiyorsun hocam?
Beni.
Eski sevgilimi.
O eski sevgilin mi?
Hayır. Aa, evet artık eski sevgilim.
Ayrıldınız mı? Evet, tamam. Ayrıldık. Sen zombi olsan kimi yerdin ilk?
Şeyma'yı.
Şeyma kim ya?
En yakın arkadaşım gitti ama.
Şeyma gel buraya.
Şeyma gel.
Kerem! Peki zombi oldun hocam, ilk kimi yerdin?
Vallahi karşıma ilk çıkanı ısırırdım.
Hocam zombi oldun, ilk kimi yersin?
Herhalde Donald Trump.
Lezzetlidir diye düşünüyorum. Tamam.
Evet.
Sen?
Tayyip'i yerdim abi. Vallahi Tayyip'i Ölsün gitsin abi ya.
O da lezzetlidir diye düşünüyorum.
Zaten kurtulamadık. Bir beş yıl daha duracak herhalde yanımızda. Onun için Tayyip'i yerdim.
Evet, zombi olduğu için normal. Çünkü bu mizah şeyi. Sen hocam?
Abi annemi yerim. Hırr.
Niye? Çok seviyoruz çünkü değil mi?
Tabii abi hırr.
Hocam zombi olsaydın ilk kimi yerdin?
İlk olarak yakın arkadaşım Mertcan'ı yerdim. İlk başta o gitsin benimle beraber.
Biliyordum böyle olacağını.
Mertcan da oradan şey şey bakıyor bize.
Gizli gizli bakıyor bize, evet. Biraz çekindi.
Buradan Mertcan'a selam olsun. Zombi oldun, ilk kimi ısırırdın abi?
Ben sevgilimi ısırırdım. Her zaman gözümü hoş görüktüğü için ilk onu ısırırdım büyük ihtimalle.
Tamam peki, teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Hocam zombi oldun, ilk kimi ısırırsın?
Burayı sansürle abi.
Biliyordum böyle olacağını.
Zombi oldun, ilk kimi ısırırsın?
Babamı.
Neden?
Bilemedim. Güzel yemek yapıyor diye.
Biz de öyle düşünüyoruz. Başka sebebi olamaz diye. Peki hocam zombi olsan ilk kimi ısırırdın?
Abimi ısırdım herhalde ya.
Neden?
Çünkü...
Çok tatlı.
Hayır. <laughs> Çok kavga ediyoruz.
Abiler arasında olur böyle şeyler. Ben de kız kardeşimle kavga ediyorum.
Hayır.
<laughs> Buna cevap verirsem şu an büyük ihtimalle iki gün sonra içeri alınabilirim. <laughs> Yani ülkenin düzelmesi için herkesin aklındaki o kişiyi ısırırdım büyük ihtimalle.
Abi etrafından diyelim artık, biraz yukarılara gitmeyelim.
Tamam, etrafımdan diyelim. Zombi olsa manitamı ısırırdım herhalde ya büyük ihtimalle, aynen.
Neden? Çok tatlıdır çünkü, o yüzden.
Yok abi, alakası yok. Şimdi ben zombi olursam telefonu artık elde edemiyoruz. Mesajları falan yakalarsa çok büyük sıkıntı. O yüzden direkt manitam yani.
Tamam. Peki, peki zombi oldun. İlk kimi ısırırdın?
İlkokul öğretmenimi ısırdım abi.
Neden?
Abi ne olduysa ondan oldu ya.
Zombi olsanız ilk kimi ısırırdınız?
Kimseyi. Yok. En sevmediğim insanı.
Etrafından Tamam. Kim işte o?
Babamı ısırdım sanırım.
<laughs> İnsan babasını zombi oldu diye ısırır mı ya?
Evet. Yani karşıma ilk kim çıkarsa onu.
Evet. Çok tatlı olduğu için babamızı ısırıyoruz değil mi?
Hayır.
Hocam zombi oldunuz. İlk kimi ısırırdın?
Taluhan'ı.
Neden?
Kendi çocuğum.
Çok tatlı değil mi?
Evet. <laughs> Tatlı olduğu için.
Tamam abi, zombi oldun bugün, tamam mı? İlk kimi ısırırsın?
Vallahi bilemedim ya. Sevgilimi ısırırım herhalde ama. Ne? Tatlı duruyorsun. İlk sana saldırırım.
<laughs> Peki sen kimi ısırırdın?
Yani ben de herhalde köpeğimi ısırırdım <laughs> öyle bir durumda. Ben harici başka...
Kardeşim köpekle aldatılıyorsun söyleyeyim yani.